Tüm enerji düşüklüğünün, hiçbir şey yapmak istememenin en büyük sebeplerinden birisi çok fazla düşünmektir. Beyin en çok düşünmeye enerji harcar. Şimdi vereceğim çalışma ile her kaygılı anında veya dileklerini gerçekleştirmek istediğinde kullanabilirsin. otuz saniyeni ver ve fazla düşünmeyi serbest bırak. Öncelikle geçmiş zaman ya da gelecek zamanın olmadığını anlaman gerek. Var olan her şey tam bu anda, burada, şimdiki zamanda gerçekleşir. Geçmiş zaman dediğimiz şey zihninizdeki bir yığın hatıralardır. Gelecek ise bu hatıraları ileriye yansıtmamızdır. Dün dahil geçmişte biriktirdiğin tüm kaygılarını geleceğe yansıtıyorsun. Böylece hem geçmiş hem de gelecek senin enerjini tüketiyor. Aslında ikisi de var olmayan bir zaman dilimi. Böylece şimdiki anı yaşayamıyorsun. Oysa ki tek gerçek şimdiki andır. Şimdiki anda kalabilmeniz için yapabileceğiniz en başarılı çalışmalardan birini veriyorum. Rahatlayın, derin nefesler alın verin. Şu anda dünyaya